Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Leopold manevralarını göstereceğim. Fetüsün intrauterin gelişimini karından palpasyonla muayene ettiğimiz muayenelerdir. Toplam 5 tane Leopold manevrası vardır. İşleme başlamadan önce anneye işlem hakkında bilgi veriyoruz. Daha sonra mesanesinin boş ya da dolu olup olmadığını soruyoruz. Ardından annenin mahremiyetine özen gösteriyoruz. Sadece karın bölgesini açık tutuyoruz. Diğer bölgeleri kapalı tutuyoruz. Şimdi birinci Leopold manevrasıyla başlayalım. İşleme başlamadan önce yüzümüz anneye dönük şekilde olacak. Elimi şu şekilde birleştiriyorum. Fundusun üst kısmına koyuyorum. Burada amacım fundusta ne var sorusuna yanıt bulmaktır. Fetüs makat mı, baş mı ya da transfer mi yatmış, bunu değerlendiriyorum. Bu değerlendirmeyi yaptıktan sonra ikinci bir değerlendirmem de simfizis pubis'ten fundusun üst kısmına doğru mezure ile ölçüyorum. Ölçmemin amacı ise gebelik haftasına uygun mu değil mi bunu değerlendiriyorum fundus seviyesine. Diğer bir ölçme yerimiz ise umbilikus seviyesini, yani göbek çevresi etrafını ölçüyorum. Birinci Leopold manevrası bu kadar. Şimdi ikinci Leopold manevrasına başlıyorum. İkinci Leopold manevrasında yine yüzüm anneye dönük şekilde olacak. Şu şekilde bir elimi bu taraf, sağ tarafa, diğer elimi sol tarafa yerleştiriyorum. Bir elimi sabit tutuyorum. Diğer elimle muayene ediyorum. Eğer düz bir şekilde geliyorsa bu kısım fetüsün sırtı var demektir. Eğer girintili çıkıntılı ise ekstremitelerin olduğu kısımdır. Fetüsün sırtını bulduğumda fetal kalp atım hızlarını değerlendiriyorum. Bunu el Doppler ya da steteskop ile ölçüyorum. Fetal kalp atım hızı 110 ile 160 değer arasında olması gerekiyor. İkinci Leopold manevrası da bu kadar. Şimdi ise üçüncü Leopold manevrasına bakıyoruz. Üçüncü Leopold manevrasında yine yüzüm anneye dönük şekilde. Bu manevrada ise fetüs angaje olmuş mu olmamış mı bunu değerlendiriyorum. Şu şekilde elimi C şekilde yapıyorum. Önde gelen kısmı, yani prezente olan kısmı yerleştiriyorum. Hafif bir salladığımda eğer elime bir şey geliyorsa fetüs angaje olmamıştır. Yani mobildir. Eğer salladığımda herhangi bir şey gelmiyorsa fetüs angaje olmuştur. Yani immobildir. Üçüncü Leopold manevrası, eğer fetüs angaje olmuş ise dördüncü Leopold manevrasına geçiyorum. Üçüncü Leopold manevrası da bu kadar. Şimdi ise dördüncü Leopold manevrasına geçtik. Burada yüzüm annenin arkasına dönük. Yani arkam dönük annenin yüzüne. Burada fetüsün fleksiyon mu yoksa ekstansiyon mu olup olmadığını değerlendiriyorum. Bu şekilde fundustan aşağı doğru şu şekilde birleştirdiğimde eğer elim birleşiyorsa, herhangi bir şeye takılmıyorsa fetüs fleksiyondadır. Ama eğer böyle inerken herhangi bir şeye takılırsa fetüs ekstansiyonda demektir. Dördüncü Leopold manevrası da bu kadar.
Şimdi ise 5. Leopold manevrasına geçtik. Burada Zenk-Meister manevramız var. Bu manevranın amacı baş pelvis uyumsuzluğu olup olmadığını değerlendiriyoruz. Öncelikle bir elimizi önde gelen kısma, yani prezente olan kısma koyuyoruz. Diğer elimizi ise simfizis pubis'in üzerine koyuyoruz. Eğer bastırdığımızda iki elimizde eşit ise kontraksiyonlara ya da kontrendike olup olmadığına bakıyoruz. Eğer önde gelen kısmı koyduğum elim yukarıda ise baş pelvis uyumsuzluğu var demektir. Eğer aşağıda ise önde gelen kısma koyduğum parmağım baş pelvis uyumsuzluğu yoktur. Vajinal doğum için uygun demektir. Diğer bir şeyimiz ise 5. Leopold'da başın iniş seviyesini, derecesini ölçüyorum. Bunu da önde gelen kısma, pardon, simfizi pubis'in üzerine koyduğumda önde gelen kısma 5 parmağımı yerleştiriyorum. Yerleştirdikten sonra önde gelen